Adayların bir kısmı da belki burada olan adayların birbirini kucaklayarak güzel bir seçim dönemi yaşamasını diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam Sayın Başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu evet, yasal hakkımız vardır.
Beyefendi lütfen geçmeyin beyefendi.
Say, Sayın Başbakan, bir, cüm, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Van'la ilgili anlattıkların baştan aşağı yalan.
Beyefendi lütfen kalkmayın ayağa. Foto muhabiri arkadaş önümüzdeki. Abi oturur musun?
Haksızlık karşılaşacak mıyız? yirmi beş dakika başkan konuşuyor, bir saat sen
Hanımefendi kalkmayın.